Merhaba, hayırlı günler. Ebu Sümame'yi tanıyor musun? Ebu Sümame'yi biliyor musun? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kutlu ashabından oluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a düşmanken onun şerefli ashabının arasına girmeye hak kazanan kutlu bir insan. Yemenli kendisi, buğday filosu olan Mekke'nin de buğday ihtiyacını karşılayan biri. Kendisi esir alınıyor. Efendimiz diyor ki mescidin direklerinden birisine bağlayın. Mescidin direklerinden birine bağlanıyor Ebu Sümame. Kendisine yemek veriliyor fakat karnı bir türlü doymuyor. Ve her gün Efendimiz soruyor. Ebu Sümame, Müslüman olmak ister misin? Ebu Sümame her defasında reddediyor. Üç gün sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki artık gidebilirsin diyor. Serbest kaldığını öğrenince bana müsaade eder misin diyor. Birkaç gün şu çarşıyı pazarı bir dolaşayım, bir gezeyim. Efendimiz tabii ki diyor ve Ebu Sümame çarşıyı pazarı dolaştıktan sonra Efendimizin yanına geliyor. Kelime-i şehadeti getirerek Müslüman oluyor. Efendimiz niçin diyor hani gitmedin böyle yaptın? Ben diyor baktım sizin o mescitteki hareketleriniz, halleriniz gerçekten hayatı da yansıyor mu? Hayatın her alanda da var mı? Ve Müslüman olmaya böyle karar verdim diyor. Memleketine giderken Kabe'ye uğruyor ve orayı tavaf ederken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrenmiş oldukları o duaları söyleyince anlıyorlar ki bu Müslüman olmuş. Mekkeli müşrikler Ebu Sümame'yi dövüyorlar. İçlerinden birisi tanıyor. Diyor ki yapmayın, bu bizim buğday aldığımız Ebu Sümame'dir deyince vazgeçiyorlar. Ama Ebu Sümame kırılmıştır, dayak yemiştir. Memleketine gidiyor, artık Mekke'ye bir daha buğday göndermiyor. Mekkeli müşrikler, Müslümanları yurtlarından edenler, evlerine, mallarına, topraklarına el koyanlar, o zalimler Efendimiz'e ricada bulunuyorlar. Senin arkadaşın bize buğday vermiyor, söyle de buğday versin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haber gönderiyor. Ondan sonra tekrar Mekkelilere buğday vermeye başlıyor. Efendimizin merhametine, o alemler rahmet olarak gönderilmiş o güzel insanın merhametine bugün o kadar her birimizin ihtiyacı var ki. Merhamet, merhamet, merhamet diyor malum Necip Fazıl Reis Bey filminde. Duamız şu: Allahüm merham ümmeti Muhammed. Allah'ım ümmeti Muhammed'e merhamet eyle. Allah'ım bizlere merhamet eyle. Allah'ım bizleri merhamet ettiğin o bahtiyar insanlar arasına dahil eyle. Dualarımızı kabul, günlerimizi bereketli eyle. Allah'a emanet olun, hayırda kalın.